Hayatımızı her gün gezegenimizin yörüngesinde birçok uydunun döndüğünü ve bize çeşitli şekillerde yardımcı olduklarını bilerek yaşıyoruz. Dünyanın yörüngesinde yaklaşık dört bin dokuz yüz uydu olduğunu bilmek sizi şaşırtabilir. Akla gelen en belirgin sorular bu uyduların neden tamamen farklı yörüngede olduklarıdır. Bir uydu tüm işlevlerini nasıl yerine getirir ve kendilerine tahsis edilen tüm görevleri yerine getirilmene yardımcı olacak işlerindeki bileşenler nelerdir? Gelin tüm bu soruların yanıtlarını ayrıntılı olarak inceleyelim. Bir uydunun yörüngede kalması yerçekimi kuvvetiyle uydu arasındaki dengeden kaynaklanır ve merkez kaç kuvveti uydunun açısal hızı, yerçekimi ve merkez kaç kuvvetlerini dengeleyen kuvvet dengesi denklemi tarafından belirlenir. Uydu konuşlandırıldığı bu iki kuvveti dengelemek için yeterli hız verilir. Dünyaya yakın bir uydu yerçekime direnmek için daha fazla hıza ihtiyaç duyar. Yeryüzünden daha uzakta bulunanlar daha hızlıdır. Uzaydaki ihmal edilebilir direnç nedeniyle uydular aslında asla hız kaybetmezler. Bu uyduların herhangi bir harici enerji kaynağı olmadan dünya etrafında dairesel hareketlerini sürdürebilecekleri anlamına gelir. Uydular alçak dünya yörüngesinde, orta dünya yörüngesinde ya da jeosenkron dünya yörüngesine yerleştirilirler. Bu üç yörünge burada gösterilmiştir. Daha sonra bunları ayrıntılı olarak gireceğiz. Uzaydan Van Allen kuşağı adı verilen ilginç bir bölge var. Bu uydunun elektronik bölümüne ciddi hasarlar verir. Genelde uydular bu bölgeye park edilmesi tercih edilmez. Van Allen kuşağında uydunun yerleştirilmesi için hangi yörüngenin seçileceğine ilişkin karar, uydunun uygulanmasına ve amacına bağlıdır. Uydu, dünya gözlemi, hava tahminleri, coğrafi alan araştırması, uydu telefon görüşmeleri için inşa edilmişse, dünyaya daha yakın yörüngeler seçilir. Leo yüz altmış ile iki bin kilometre arasında bir yükseklikte dünyaya en yakın olan ve yörünge süresi yaklaşık bir buçuk saattir. Ancak bu tür uydular dünyanın daha az bir alanını kapsar. Bu nedenle küresel kapsamda alana elde etmek için çok sayıda uyduya ihtiyaç var. Bu nedenle yayıncılık söz konusu olduğunda Geo gibi yüksek bir yörünge seçilir. Jeosenkron yörüngelerdeki uydular otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre yüksekliktedir ve dünya ile aynı açısal hızda dönerler. Bu uydunun bir dönüşünü tamamlaması tam olarak yirmi üç saat elli, elli dokuz dakika dört saniye sürdüğü anlamına gelir.
Jeosenkron yörünge içinde jeostasyonel yörünge adı verilen özel bir yörünge kategorisi vardır. Dünyanın ekvatoruna eş merkezli olan bu uydular dünyaya göre sabit kalırlar. Bu nedenle yer sabit uydular televizyon yayını için ideal seçimdir. Çünkü uydu çanağınızın açısı tekrar tekrar ayarlamanız gerekmez. Jeostatik kuşağın televizyon yayını için ideal olmasının nedeni budur. Uydular doludur ve U T V adı uluslararası bir kuruluş tarafından yönetilmektedir. Jeosenkron yörüngeler ve birkaç navigasyon uydusu tarafından işgal edilmiş geo uydular dünya yüzeyinin üçte birini kapsayabilir. Bu nedenle dünyayı kaplamak için üç uydu yeterlidir. G P R S gibi navigasyon uygulamaları için. M E O en akıllıca seçenektir. L E O dünyaya en yakın yörünge olmasına rağmen bu yörüngelerdeki uydular çok yüksek bir hızla dönerler. Bu nedenle yeryüzündeki alıcılar navigasyon hesaplamalarını doğru bir şekilde yapamazlar. Ayrıca L E O'nun tüm dünyayı kapsaması için çok fazla uyduya ihtiyacı vardır. Bu nedenle G P R S uyduları M E O'yu kullanırlar. Tipik bir G P R S sisteminde yirmi dört uydu tüm dünyayı kapsayabilir ve yörünge süresi on iki saattir. Şimdi bir iletişim uydusunun ana bileşenleri ve işlevlerine bir bakalım. Haberleşme uydularının kalbinde transponderler yer alır. Bir transponderin ana gövdesi frekansı değiştirmektedir. Alınan sinyalin sinyal gürültüsünü giderir ve sinyal gücünü yükseltir. K U band uydularında transporterlar on dört gigahertz'ten on iki gigahertz'e dönüştürülür ve uyduda yirmi veya daha fazla transponder kullanılır. Transponderların tüm bu işlevlerini yerine getirmek için büyük miktarda elektrik gücüne ihtiyaç duyduğu açıktır. Güç kaynağı için bir uydunun batarya ve güneş paneli seçenekleri vardır. Güneş paneli elektronik ekipman güç sağlamak için kullanılır. Ancak tutulma sırasında piller kullanılır. Uydu üzerinde bir güneş sensörü görebilirsiniz. Bu güneş sensörü güneş panellerini doğru yönde açmasına yardımcı olur. Böylece maksimum güç güneşten elde edilir. Şimdi transponderlerin antenden gelen giriş sinyalini nasıl aldığını görelim. Uydulara sabitlenen en yakın anten yansıtıcı antendir. Bu uydunun amaçlanan düzgün yörüngesini takip etmesi beklenir. Uydunun etrafındaki yer çekimi alanı tek düze değildir. Dünya eşit olmayan kütle dağılımı ve Güneşin varlığı nedeniyle bu nedenle bazen uydu amaçlanan yörüngede konumundan sapabilir. Bu sinyallerin tamamen kaybolmasına yol açacağından tehlikeli bir durumdur. Böyle bir durumdan kaçınmak için uydular iticilerden yararlanır. İticiler ateşlenir ve uydu doğru konumda tutar. Bunlar aynı zamanda uyduların çöplerden kaçınmasına yardımcı olur. İticiler için gerekli yakıt uydu gövdesindeki tanklarda saklanır. Uydu konumu ve iticilerin kontrolü bir istasyondan sürekli olarak izlenir. Konumun kontrollerinin yanı sıra yer istasyonu uydunun sağlığını ve hızını da izler. Bu izleme telemetri ve kontrol sistemleri aracılığıyla yapılır. Sistemler sürekli olarak yer istasyonuna sinyal gönderir ve dünya ile uydu arasında teması sürdürür. Genel olarak bu sinyaller şu şekilde değiş tokuş edilir. Diğer iletişim sinyallerini ayırt etmek için farklı frekanslarda bir uydu artık işlevsel olmadığında veya kullanım ömrü sona ermek üzere olduğunda ona ne olacağını hiç düşündünüz mü? Bu uydular diğer operasyonel uydular veya uzay araçlarına zarar verebilir. Bu durumda başa çıkmak için aktif olmayan uydular mezarlık yörüngesine aktarılır. İticiler çalıştırılarak sadece uydunun dönüş hızı arttırılarak onu daha yüksek yarıçaplı bir yörüngeye aktarabileceğimiz bu animasyonda bu işlem açıkça gösterilmektedir. Mezarlık yörüngesi sabit yörüngenin birkaç yüz kilometre üzerinde bu işlem iticilerle yapılır. Artık uyduların nasıl çalıştığını öğrendiniz. Kendinize iyi bakın. Sayısal Check-up hep sizinle.